Hadi aslanım, hadi dayan, hadi. Yetişemeyeceğim. Karakol düşecek.
Allah, güç, kuvvet, izzet ve celal sana aittir. Senin yardımın olmazsa bizler bir şey yapamayız. Yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Sen Sungurları koru, muhafaza et. Onlara güç kuvvet ver. Amin.
Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar siper alın, siper alın.
Hayır! Hayır! Ulan TC ajan çıktı bu hain. Celil. Nerede kaldın?
Hayır! Allah'ım. Allah'ım. Çok şükür. Böyle bir şey olmadı.
Ateşten sileriz, alev dokunmaz bize.
Allah'ım. Allah'ım bana yardım et. Karakola yetişemezsem felaket olur.
Sararmıştı benizler yüzümüzü görmeden. Bize gelmişti düşman muradına ermeden. Sararmıştı benizler yüzümüzü görmeden. Bize gelmişti muradına ermeden.
Sen büyüksün Rabbim. Allah'ım. Ya Allah. Hadi aslanım. Çoğu gitti, azı kaldı. Hadi bismillah. Bismillah.
İsterseniz bir sorun şanlı maziyemizi. Kulaklarda çaldı mazi gibi ırmakta. Bize geldi bayraklar, ay yıldızlı
Hayır olamaz. Benden evvel karakola ulaşmamalılar.
Kulaklarda çaldı mazi gibi ırmakta. Bize geldi bayraklar, ay yıldızlı bayraklar.
Bu bir süre durdurur onları. Hadi bismillah.
Ne oldu be?
Kayalar yolu kapatmış.
Bakmayın lan aptal aptal. Açın şu yolu. Hadi.
Çabuk olun, çabuk!
Allah razı olsun Celil. İyi iş çıkarttın koçum. Allah'a çok şükür. Yetiştim.
Gel.
Komutanım, general size çağrı yapıyor.
General mi? Ben Karapınar Jandarma Karakolu Komutanı Asteğmen Erol Bulut. Emredin komutanım.
Asteğmen, aldığım istihbaratlara göre konumundan dolayı teröristlerin hedefi halindesin. Çok dikkatli ve uyanık olmalısın.
Emredersiniz komutanım.
Şşş! Biri geliyor lan. Çavuş! Çavuş biri geliyor.
Kim bu be?
Şuna baksana, terörist bu be.
Dur! Yaklaşma!
İndirin silahları. Ben Astsubay Celil Keskin.
Adam astsubayım diyor çavuş.
Ne astsubayı be? Bal gibi terörist bu. Böyle numaralar az mı gördük oğlum? Bombacı olabilir. Yaklaşma dedim!
Dur! Yere çök! Çök yoksa ateş edeceğiz!
İndirin lan silahları. Kordonun namını duymadınız mı oğlum? Benim lan Kordon Celil. Çaylaklar.
Durmuyor bu çavuş. Niyeti kötü bunun.
Dur!
Ulan derdi ne bunların? Beni terörist sandılar. Durun. Ateş etmeyin. Teslim oluyorum.
Komutanınızı çağırın.
Hala durmuyor bu çavuş.
Bizi oyalıyor. Yaklaştırmayın. İndirin şunu.
Çök çök.
Dur, çök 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 çök.
Tamam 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 tamam. Bakın aslanlar. Ben Asubay Celil Keskin. Bana hemen komutanınızı çağırın. Çok önemli.
Ben de binbaşı Şekip Yavuz.
Unutmayacağım lan seni çömez. Yaktım lan çıranı. Yaktım lan çıranı.
Ne oluyor burada asker?
Bir terörist yakaladık komutanım. Silahlı bu, bombacı olabilir.
Bu yönde istihbarat geldi az önce generalden. Atın bunu hücreye.
Asteğmen, teröristler geliyor.
Herkes gözünü dört açsın. Hadi görev yerlerinize.
Dinleyin beni. Teröristler karakola saldıracaklar.
Aklında ne hainlik varsa yemezler. Barış sürecindeyiz. Kimse karakola saldırmaz.
Lan çavuş, çavuş! Hata yapıyorsun çavuş. Asteğmen gelsin. Ona anlatacaklarım var. Savama ajanları karakola baskına geliyor. Ben astsubayım.
Ben de generalim. Ne olacak şimdi?
Oğlum.
Buna dikkat et.
Çıkarın beni buradan. Zamanım yok. Gelmek üzereler.
Ne yapıyor bu Savaman'ın adamı? Niye araçları almadık?
Yolu açmak uzun sürecekti.
Ulan adamlar kırıldı be.
Beşir, bu adamların hali ne? Hepsi dökülüyor. İki adımda nefessiz kaldılar. Beşir, bunları sıkı bir eğitime sokmak lazım.
Amir komutan haklı. Hepimiz dökülüyoruz. Sıkı bir eğitim şart bize.
Bana bak Heval. Sen de birden Savama taraftarı kesildin başıma. O gidici ben kalıcıyım. Ayağını denk al ona göre ha.
Gelmek üzereler. Gafil avlanacaklar. Asker, şu Asteğmen'i çağırsana oğlum. Benden günah gitti. Asker, biraz su ver bana, susadım. Ben de Türk askeri merhametlidir diye bilirdim. Ne oldu lan? Sen ne biçim askersin? Su istiyorum lan, su. Allah'ın suyu lan. Aç şu kapıyı lan. Açmazsan keserim seni. Yürü lan, yürü. Bir numara çekmeye kalkma. Karakolu avucumun içi gibi biliyorum.
Dur dedim! At silahını!
Dur olduğun yerde dur, at silahını!
Kesin sesinizi.
At silahını!
At dedim!
Sakın hata yapmayın. Arkadaşınızı gebertirim. Sadece telsizi kullanacağım, o kadar. Geri! Asteğmen! Çabuk çık ortaya!
At silahını!
Kes lan kes! Geri zekalı. Kimse yaklaşmasın lan. Çekil lan, çekil!
Ne yapıyorsun? Bırak onbaşıyı, derhal teslim ol.
Konuşacak zamanım yok. Doğru telsiz odasına. Yoksa buna sıkarım.
Tamam, tamam sakin ol. Tek istediğin telsizse problem yok. Gel hadi. Sakin ol.
Sakın bir numara yapmaya kalkma.
Sakin ol.
Yürü.
Bırak komutanı, teslim ol!
Teslim ol!
At silahını lan!
Geri basın lan, geri basın!
At silahını!
Karargâhtan generali ara.
Karapınar Karakolu'ndan karargaha. Telsiz çekmiyor. İstasyon uzak. Ondandır belki.
Yok ya. Başka ne var? Önce telsizi açık konuma getir lan. Bana numara mı çekiyorsun ha? Aç lan.
Yuva, Kaya 1. Cevap ver Yuva.
Devam et Kaya 1.
Sungurlar Timi Astsubayı Celil Keskin. Acil generali bağla.
Celil evladım hayırdır?
Şu an Karapınar'da tutuklu durumdayım komutanım. Beni terörist sanıyorlar. Az sonra Kürt İntikam Tugayı baskın yapacak. Hedeflerinde Asteğmen var. Ama bu çaylaklar beni tanımıyorlar komutanım.
Erol Asteğmen orada mı?
Emredin komutanım.
Şu andan itibaren karakolun sorumluluğu Celil Astsubay'dadır. Herkes onun emrinde olacak. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Celil, komuta sende. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım.
Sen Sungurlardan mısın?
Teröristler senin için geliyor buraya. Seni güvenli bir yere götüreceğim.
Ben bu vatan için askerlik yaptım. Bu karakolda benim sorumluluğumdaki askerler var. Onları bırakıp bir yere gitmem astsubayım. Burada kalıyorum.
Tamam. O zaman yanımdan bir santim bile ayrılma Asteğmen. Kordon ismini de aklına iyice kazı. Bir dahaki hatanda gazetelere manşet olursun. Ama sen okuyamazsın. Ona göre. Hadi herkes toplansın karakolun arkasında.
İnşallah Celil zamanında gelmiştir.
Ne düşünüyorsun amir komutan?
Mevzilenin. Roketçiler hazırlansın.
Amir komutan hazırız.
Askerleri uyarmalıyım. Allah yardımcımız olsun. Ne duruyorsunuz lan? Ateş etsenize! Roketçiler! Lan durmayın salak salak, hadi ateş edin!
Nefes aldırmayın lan!
Hadi, hadi çıkın artık.
Çekilin, çekilin.
Çok şükür. Celil planı uyguluyor.
Ateşi kesin. Karakolu bırakıp kaçıyorlar.
Kaçtılar.
Çok kolay oldu bu be. Karakol düştü. TC karakolu terk etti.
Karakol bizimdir artık.
Hadi şu bakanın oğlunu bulup gebertelim.
Durun.
Yine ne oldu be? Niye duruyoruz?
Hepimizin inmesi taktiksel anlamda hata olur. Her ihtimale karşı buradan bizi koruyacak, bize destek verecek bir grup burada kalsın. Beşir, grubu ayır.
Çok doğru söylüyorsun Amir Komutan. Her ihtimale karşı hazırlıklı olmak lazım. Değil mi Beşir?
Tabii ya. Taktiksel olarak. Bu adam ne derse destekliyorsun be. Bu Persli'ye iyice gönlünü kaptırdın sen.
Senin Persli dediğin adam senin kelleni kurtardı Beşir. Amir haklı. Temkinli olmalıyız.
İkiye ayrılıyoruz lan. Ön taraftakiler benimle gelsin. Siz de mavzilenin. Hadi.
Zayiat var mı çavuş?
Allah'a şükür yok komutanım.
Sıra sizde Celil.
Burada kimse yok. Askerler hepsi kaçmışlar.
İşimiz buraya kadar yoldaşlar.
Daha işimiz bitmedi amir komutan. İndirin lan şu bayrağı. Bizim bayrağımızı dikin. Onu da kameraya çekin ha. İyi propaganda olur. Çıkar lan kamerayı. TC karakolunu aldım. Büyük propaganda olur.
Nereden çıktı bu? Ulan şerefsizler.
Kim ateş etti?
Helal olsun. Sağlam çocukmuşsun.
Lan ne duruyorsun? Bayrağı çekin lan!
Allah'ın izniyle bu da tamam.
Hadi aslanlar! Sıra sizde! Davranın! Hadi!
Ne oluyor lan böyle?
Kim bağırıyor be?
Türk askeri geliyor.
Hadi aslanlarım! Allah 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 Allah! Yürü! Hadi aslanlarım! Hadi hadi! Baskın geldi! Askerler geldi! Yürü, kapayalım şunları! Saldırın!
Askerler saldırıyor.
Bizimkiler zor durumda Amir komutan.
Tuzağa düştük. Durun, bırakın şimdi ateş etmeyi. Sıcak temasa girersek bizi boğarlar burada. Hadi, hadi çıkıyoruz çabuk. Hadi çıkıyoruz çabuk. Hadi. Hadi. Allah'ın izniyle Celil.
İyi iş başardık komutanım.
Komutanım, her şey yolunda. Plan aynen uygulandı. Operasyon başarılı oldu. Karakolu ve Asteğmen'i kurtardık komutanım.
Allah razı olsun sizlerden Celil. Bu vatan sizlere çok şey borçlu.
Asıl biz bu vatana çok şey borçluyuz komutanım. Allah'ın izniyle kanımız aksa da hainlere geçit vermeyeceğiz komutanım.